Güzel sohbetler edersin ki gökteki melekler bile sohbetini dinlemek için insan kılığına girip yanına gelir. Bir gün Azrail, Allah'tan izin alıp senin sohbetine katılır. İnsan kılığına giren Azrail yanına gelir ve kendisini tanıtır. Biraz sohbet ettikten sonra kendisinden ilginç bir istekte bulunursun. Bir defa canımı alıp geri verir misin, can çıkarken ki hissi merak ediyorum dersin. Azrail, Allah'tan izin aldıktan sonra bu isteği yerine getirir. Fakat bir isteğim daha vardır. Cennet ve cehennemi de görmek istediğini söylersin. Ve bu isteklerin de kabul edilir. İlk önce cehennemi görmeye gidersin, gördükten sonra cenneti görmeye gidersin. Ve Azrail cennetin kapısından içeri girmeden önce sana şöyle der. Eğer bu kapıdan içeriye girersen bir daha çıkmak istemeyeceksin. Azrail'e şöyle dersin. Merak etme, girip çıkacağım. Azrail sana cenneti gezdirdikten sonra ayrılık vaktinin geldiğini söyler. Cennetin kapısından çıktıktan sonra Azrail'e ayakkabımı içeride unuttum dersin. Bunun üzerine Azrail ayakkabını ben getiririm der. Cennete bir daha girmek uğruna kendim alacağım dersin ve bilerek ayakkabını unutursun, tek başına almaya gidersin. Ve Azrail cennetten ayrılmak istemediğini anlar ve Allah'a bu kulun cennetten ayrılmak istemiyor der. Allah bunun üzerine nedenini sorar. Ve sen şöyle dersin. Allah'ım muhakkak her canlı ölümü tadacaktır. Ben tattım. Ve muhakkak ki her canlı bir kere cehennemi görecektir. Ben gördüm. Ve muhakkak ki her kim cennete girerse bir daha çıkmayacaktır. Ve ben ise şimdi cennete girdim ve burada kalmak istiyorum dersin ve Allah bunu kabul eder.